Anlaşırız.
Söyle bakayım kaç yaşındasın?
4.
4 yaşındasın. Çok şıksın biliyorsun değil mi? Sen?
11.
11 yaşındasın. Tamam. Şimdi bu çocukları biz niye çıkardık buraya?
Evet.
Çünkü onların da hem yaptığı bazı yanlış hareketlerden dolayı ağrıları olabiliyor ve sırt çantası meselesi var.
Sırt çantası, evet, olayın en gözüken tarafı. Örneğin ikisi de yüzüstü yatmayı seviyor.
Ha.
Örneğin ikisi de boğuşuyor, bisiklet biniyorlar, arkadaşlarıyla top oynuyorlar vesaire.
Ha.
Mesela Burak'ın mesela boynu ağrıdığı zaman Saltıkan da küçükken geliyordu. Baba böyle boynum ağrıyor diyor. Biliyorlar çünkü. Düzeltiyoruz, eklemini açıyoruz. Bir 10-15 dakika sonra gelip geçti diyor.
Hmm.
Ama şimdi bizi izleyenlerin ufak çocukları olduğu zaman mesela çocuğunuz böyle boynunu ovcalıyorsa, başını ovcalıyorsa, ya geçer ya bir şey olmamıştır zaten soğuk aldın falan filan deyip geçiştirmesinler.
Ha.
Bu yaşlarda başlıyor problem.
Hı hı.
Örneğin insanların %50'sinde doğumda başlıyor problem. Eğer normal doğum yaptıysanız özellikle rahimden çıkartırken baş parmağıyla, çünkü önce bir omzu sonra diğer omzu çıkarması gerekiyor uzmanın.
Tabii.
Boyun zaten kas yok biliyorsun bebekte, çok çok zayıf. Birinci omuru, temin gösterdiğim omur yerinden kayıyor, oynuyor.
Hı hı.
%50'sinde, iki çocuktan birinde. Daha sonra zaten ileriki hayatta birçok travma. Sonra büyüdüğü zaman, sizin benim yaşıma geldiği zaman boyun fıtığım var, bel fıtığım var diye bize geliyor.
Peki küçük çocuklarda mesela nasıl bir ağrı gerçek bir hastalığın habercisi? Ne zaman gitsinler doktorun kapısını çalsınlar? Ve bir de tabii çocuğun eğer böyle ağrıyorsa bir tarafları evde kendileri yapabilir mi bir masaj, bir hareket?
İşte yani hafif masaj yapabilirler. Hafif böyle boyun masajı yapabilirler çocuklarına, ama zaten sık sık mesela çocuğun eli hep boynundaysa, işte başım ağrıyor anne, boynum ağrıyor anne deyip gelip geçiştiriliyor genelde, ya da ya çocuktur bir şey olmaz deniyor ki zaten hakikaten vücut esnek olduğu için hızlı iyileşmeye çalışıyor. O zaman geçiştirmesinler. Yani sık sık çocuğun sırtı ağrıyor, sık sık boynu ağrıyor, hatta başım ağrıyor diyorsa mutlaka bir şeye gitsinler, uzmana gitsinler.
Hı hı. Peki az önceki testi çocuklara da uygulayabiliyor muyuz?
Tabii yapabilirler. Tabii.
Yani yapsınlar mı mesela evde?
Bu şekilde kulak memesine bakabilirler. Ayak ayak uzunluk mesafesine bakabilirler.
Aha.
İkisi de varsa zaten bir manuel terapi, bir kayropraktik uzmanını.
Gel. Bu da o kadar şey değildir, ağır değildir değil mi?
Evet.
Ha?
Buran sen neren ağrıyordu?
Kafam.
Kafan ağrıyordu.
Kafam. Ay kafam ağrıyordu. Kafam mı ağrıyordu senin?
<laughs> Evet. Sonra ne yapıyorduk? Tedavi <laughs> saldı kendini.
Peki çocuk, dur, çocukları nasıl taşımalıyızı sorayım size.
Aslında taşımasak daha iyiydi ama hani bebekler hariç tabii.
Hep şey dizinizden bükeceksiniz. Böyle öne doğru eğilmeyeceksiniz, tamam mı? Dizinizden bu şekilde göğsünüze yaslayıp yükü bakın gövdem taşıdı. Omuz ve kollarım taşımadı. Dizlerim ve kalçam.
Ya benim az önce yaptığım gibi değil.
Evet.
Eğileceğim, çocuk bana sarılacak, ben ona sarılacağım ve şu şekilde kaldıracağım.
Tabii. Böyle kendini falan böyle geriye salmayacak. Eğer salar zaten yük direkt 2'ye 3'e çıkar.
Hmm.
Hissedersiniz zaten. Temin bayağı ağırlığı artmıştır arkaya atınca kendini.
Hı hı.
Mesela şey Saltukan mesela top oynuyor. Şey dövüş sporuna gidiyor. Orada mesela boynunu ve sırtını, belini bazen şey incitebiliyor.
Wow.
O zaman şey tedavi ediyoruz. Sırt çantası evet çok ağır oluyor maalesef çocukların. Nedense hala çok yüklüyorlar çocuklara. Böyle şey yapma, masada hep böyle oturma. Çocuklarınız mutlaka şey bir sporla uğraşsın.
Tabii ki.
Mutlaka.
Peki bir çanta bulabilir miyiz arkadaşlar? Hah, getir. Ver bakalım.
Evet.
Ne yaptınız siz bunların içine? <laughs> Bir de ağır. <laughs> Çok ağır buna, yazık. Gerçekten ağır.
Ama bundan daha ağır oluyor ki zaten çocuklar için.
Yok canım, bundan da ağır olur mu?
Evet.
Hadi.
Oluyor.
Oluyor.
Hadi bakalım bir taşı bakalım, görelim ablacığım. Bu hafif, onu al sen.
Hı.
Yok.
Bir kere bu çok uzun bu çocuğa göre, değil mi?
Evet. Evet. Çok
Normalde bunun daha kısa.
Ben bunun dağlarını taşıdım okuldan eve gelirken, yürüyorken.
Evet, daha ağırlarını taşıyorlar maalesef. Çocuklar öyle.
Ne yürüyorum ben okuldan eve gelirken.
Evet.
Bu çantalarda şeyi öneriyor musunuz?
Ama
Mesela bazısının böyle iki sapında arasında, iki ne deniyor buna?
evet.
İki kolun da arasında bir tane daha şey oluyor böyle takılan.
Evet. Evet taksınlar. De, evet, evet, evet yapsınlar.
Ne deniyor ona bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ama mutlaka ikisini bir taksın, tekini takmasın.
Evet, şöyle artistik yapıyoruz böyle.
Böyle yamuk, evet, artistik yapıyorlar, evet.
Şunu şöyle olmayacak bak, bu böyle tek olmayacak.
Evet.
Evet, ikisi bir olacak.
İkisi bir eşit olacak. Hatta geçen bir hastam iki çocuğu varmış, okula kendi şey götürüyormuş. Okula şey çocukların şey çantasını taşımaktan kendi boyun fıtığıyla geldi.
<laughs> Olabilir.
Çok ağır yani gerçekten.
Evet.
Çocuklar bu şekilde taşıyacak ve mutlaka şey bir sporla uğraştırın.
Hı hı.
Ve dediğim gibi şey çocukların size söylediği, ara sıra söylediği bel boyun ağrılarını ihmal etmeyin.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi sizi arkaya alalım.
Teşekkür ediyoruz Saltukan'la Burhan'a.
Hadi sizi.